Ben Sırrı Erinç, 24 Ocak 1918'de İzmit'te doğdum. İstanbul Erkek Lisesi'nde başarılı bir öğrenciydim. Burada dil öğrenme yeteneğimi keşfettim ve Almanca, Fransızca, Rusça öğrendim. Lise yıllarımda yer bilimlerine olan ilgim başladı ve öğretmenlerim beni önemli bilim insanlarıyla tanıştırdılar. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Coğrafya bölümüne kaydoldum ve tarih yerine jeoloji dersleri alarak Türkiye'de ilk defa coğrafya ve jeolojiyi eş zamanlı okuyan kişi oldum. 1940'ta mezun oldum, 1944'te doktora tezimi yazdım ve Doğu Karadeniz dağlarındaki Pleistosen glasyal şekilleri ve tektonik yükselmeyi keşfettim. 1951-1952'de ABD'ye Fulbright bursuyla gittim. Burada iklim ve alüvyal jeomorfoloji üzerine çalışmalar yaptım. 1957'de profesör oldum ve fiziki coğrafya kürsüsünün başına geçtim. Klimatoloji üzerine çalışmalarım büyük ilgi gördü ve Erinç indisini geliştirdim. Jeomorfoloji, klimatoloji ve coğrafya konularında çok sayıda araştırma yaptım ve çeşitli uluslararası dergilerde yayınladım. İstanbul Üniversitesi'nde Coğrafya Enstitüsü Müdürlüğü ve çeşitli yönetim görevlerinde bulundum. Emekli olduktan sonra da çalışmalarımı sürdürdüm ve Türk eğitim sistemine birçok ders kitabı kazandırdım. Benden sonraki coğrafyacılar ve akademisyenler sağ olsunlar, beni Türk tarihinin en önemli coğrafyacılarından biri olarak ilan etmiştir. 103 araştırma makalesi, 8 araştırma monografisi, 1 atlas, 5 üniversite düzeyi ders kitabı ve 16 ortaöğretim ders kitabı yazdım. Bu çalışmalarım sayesinde Türkiye Bilimler Akademisi Şeref Üyeliği ve TÜBİTAK Hizmet Ödülü ile ulusal çapta International Quaternary Association'ın INQUA bir ödülüyle de uluslararası alanda takdir gördüm.